Evet, annem şu an bize bir tane kutu getirdi. Bakalım ne gelmiş. Evet, Giftandprint yazıyor kutunun üstünde. Çok güzel bir poşet çıktı. Umarım kendine almamıştır, bize almıştır. Oo, iki tane süper. Artık kavga etmeyeceğiz.
Ya anlamadım gitti şimdi annem videoya kalp efektleri de koyacak ama evlilik yıldönümümüz de değil. Bu işin içinde bir iş var. Gofret Bey lütfen kaldırın efektleri. Lütfen.
Her zaman ne derler, bir şey anlamak için ilk önce bir dilinde tadacaksın. Evet, çok da lezzetli gözüküyor. Evet. Ya ben gerçekten şu annemi anlamıyorum ya. Bir saat oyalanıyor gerçekten. Meraktan çatlayacağız ya. Giftandprint bize ne göndermiş? Evet, lütfen açar mısınız anne lütfen? Ya anne sen açana kadar da yani 2 gün geçecek gerçekten. Yani bir kutuyu açamadım. Ya kutu da çok güzel ha, bayağı uğraşmış bunlar. Evet bakalım becerebilecekse kutuyu inşallah göreceğiz içindekinde. Çok güzel. Hı. Bakalım ne var bunun içinde. Sütlaç lütfen köşeye çekebilir misin? Bu benim kutum. İnanmıyorum. İnanmıyorum. Anne beni mi göndermiş bunlar? Üstüne ismim bile yazıyor ya. Kocaman bir gofret yazıyor ya.
Evet sırada ben de. Anne evet kutuyu açmayı becerirsen yine ben de hediyemi göreceğim. Gerçekten çok güzel kutu tasarımı. Bayıldım. Biraz da tadı da lezzetli. Evet tavsiye ediyorum bu arada. Giftandprint'i lütfen takip edin. Evet çok güzel. Hadi anne lütfen açar mısın şu kutuyu artık dayanamayacağım. Umarım beni basmışlardır. Umarım farklı bir şey değildir. Yani evet merakla bekliyorum. Evet anne eğer açmayı becerirsen kupamı göreceğim. Bakalım ne var. Umarım mavi gözlerime göstermişlerdir kupada. Evet çok güzel ama anne o gofretin burada ne işi var? Neden gofret özel baskı yapıldı? Ben bunu anlamış değilim. Bu evde zaten hep bir ayrımcılık var. İlk gelen olduğu için sürekli ona ayrımcılık var. GiftandPrint bu ayrımcılığı nereden biliyor? Onlar nasıl bu güzelliğimi tek bir kupada yansıtmadılar? Gerçekten anlamış değilim ama çok güzel.
Evet biraz da şuradan birazcık yemek yiyelim ya. Oh mis gibi ya. Gerçekten bayıldık ya. Bayıldık yani. Artık buradan yemek su içeceğiz, tamam mı anne? Öyle anlaşalım.